sıfır yedi Fatsa Paris Fatsa kırk üç plakalı aracın şanzıman revizyonunu başarılı bir şekilde tamamladık. Samet'cim, duygu ve düşüncelerini alalım.
Bu işte, bu işte tek adres sensin abi. Yani yedi saat oldu geceden sadece. Ee, kaçta oturduk? onda oturduk. dokuz saatlik mesaimiz var.
Şu an saat, telefonu açıp saati de gösterir misin?
Hakkını helal et. Saat yediyi beş, yedi on geçiyor.
Şöyle gösterelim saati de.
Yani tam göster yedi on geçiyor abi.
Dur.
Telefondan göstereyim.
Aynen. Geceden beridir arabayla uğraşıyoruz. yedi senedir ilk defa böyle bir mesai yaptım. Güzel bir gece oldu. Yedek parçacı İrfan kardeşim de burada.
Eline koluna sağlık abi. Maşallah.
Yatan Özgür'ümüz de burada. Kalk lan. Hadi arabayı denemeye çıkacağız. Özgür. Lan Özgür. Hadi arabayı denemeye çıkacağız oğlum. <laughs>
Tüpe geçti.
Yo, tüpe geçti ondan dolayı. Tüplü ve öfkeli aracımız.
Tüpe geçti ondan öyle. O arada yapıyor tüpe geçti.
Hadi kapat, denemeye çıkalım.
Kanka elinde bir bastırıyor. Yasin arabada dört kişiyiz. Sözleşme kağıdımı alın oradan. Şanzımanım yeni, motorum Alp Yasin'den garantili. Abi yeter mi ya?
iki yüzde bırakacağım söz.
Abi iki yüz olduk zaten.
Kanka.
Olduk olduk abi, iki yüz olduk. Tamam abi yeter be.
Maşallah.
Yeter abi, abi yeter.
Hey, subhanallah.